Ay, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyorum. Allah'ım ya, bir kere söz verdim, ta bu saatte uyanmam gerekti ya. Allah'ım ya, uykudan gözlerim karardı valla. Saate bakın, yukarıya bakın lan. Allah'ım ya, geberdim geberdim ya. Uyumamak için ne uğraştım ya. Bir bilin. Allah'ım. Vallahi gözüm kararıyor. Gözüm karardı. Bir maç yapak. Oy, gözüm gitti lan. Gözüm ya. Yandım ya. Buna çok like istiyorum. Sizin için gecenin bu saati video çekiyorum. Buna like atmazsanız YouTube kanalımı bırakacağım. La Spike kaçma. Uykusuzluktan geberdim lan Spike. Uy. Geberdim aynı. Bayağı canını azalttı bizimki. Bastıranlar. Ben yokum zaten. Allah'ım ya. Ulan like atmazsınız geberirim ben abi. Ama gecenin bu saati sizin için uyanıyorum ya. Şuna bak ya. Gecenin bu saati uyandığıma inanamıyorum ya. Ha, sesim kısılıymış. Evet arkadaşlar, duydunuz inşallah. Sesim kısılıymış. Gecenin bu saati sizin için uyanıyorum. Daha like atmıyorsunuz öyle mi? YouTube kanalımı bırakacağım ya. Böyle olmaz ya. Boş boşuna mı YouTube kanalı açıyoruz biz? Biz buraya sizin için videolar falan onlar falan gönderiyoruz. Siz anca oturun. Yok olmuş, yok buymuş. Anca izleyin. Biz size boş yemek gerek değil mi? <clears throat> Hadi ya şunu gebertin. Hadi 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 abicim, hadi abicim, hadi abicim. Bu kadar canla gebertemediniz ya. Ya abi ya hadi. Allah sizin belanızı versin. Hayır. Lan 3 canla kazandı ya. Ya 3 canla kazandı ya. Uykusuzluktan kötü oynadım, şuna bak ya. Ya 3 canla nasıl kazandın? 3 3. Lan Allah belanızı versin size.
Lan 3 canla kaybettik ya. Buna like almadan ben bu videoyu bitirmem arkadaş. Ben buna like bekliyorum ya. Gecenin bu saate video çekiyoruz. Allah'ım ya. Gecenin bu saati video mu çekilir? Siz de çektiriyorsunuz maşallah. Çek çek içim gitti. Geberttiniz lan beni. He kuzen, beni buradan duyuyorsan ben bunun aksesuarı yoktu. Ben de buna aksesuar çıkardım. Ay uyuyacağım şimdi ya. Birazcık para çekeyim şuradan ya. Allah. Bu kadar para çektiğimiz yeter. Of gözüm. Lütfen arkadaşlar şu videoma bari like atın. Bir tane videom var ya sizin için ta nerede uğraşıyorum. Sizin için ta neler neler çekiyorum ben. Gecenin bu saati yapmam gerekti. Bu sözümü tuttum, siz de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın, like atın. Yoksa ben bu videoyu boşa çekmiş olacağım. Oğlum bana getirmesenize. Allah. Geldi. Oh. Aa, onun özel gücü de ne? Bunun özel gücünü he biliyorum. Dedi. Ay. Geberdim vallahi. Ya adam ne yapıyor ya? Adam hack çekiyor sanki. Hacker. Ben 35 canlı var. Şu kadar canlı, 3 canlı gebertemedik. Bari şunu gebertin. Gebertemezsiniz. O zaman pişman olurum. Oynadığınıza. Lan 35 canım kaldı, 35. Sıkın şunun bebeği. Hadi lan, hadi lan, gebertin şu bebeği. Allah seni. Özel gücümü alayım. Hadi yanlardı bunu. Lan kaybettik bunu ya. Ama abi ya. Niye bu adam beni buldu? Ne yaptı bir de ya. Oğlum kaçma kaçma lan, kaçacağım mı tuttu? Neredesin lan bebe? Allah. Ya ne oldu canım ya? Bir canımı gebertti ya.
Hadi ya. Arkadaşlar ya. Abi bu nedir ya? Hadi lan iyi. Lan tablet deli oldu. Ya. Ya ben sözümü tuttum lütfen ya. Adam beni gelen karakter almış, ben de bu karakteri aldım. Allah. Yandım. Gittim. Allah'ım yarabbim, nerede bu bebe? Önümde çıktı. <coughs> Nerede çıktı lan? Ben bunu koyayım. Allah'ım oraya mı koydun? Mortis Efendi. Canını da azalmıyor zaten. Mortis midir? Mortis midir? Allah'ım her yere atlamış şu bebeği. Allah'ım bebeği gebertemezse bunlar. Yedim ben bunları. Lan ya. Allah'ım gel lan lan lan. Gebertim Allah'ım yine beni buldu. Geliyorum. Hayır. Adam tek attı la. Hadi lan bari bu keserdik alın. Değil mi? 24 can var. Bu kadarıyla yapamazsınız. Başka bir şey demiyorum. Kaçıyor kaçıyor valla. Yok yok bunu da yapamaz bu bebeler. Allah'ım ya. Ya şunun dibine gidin, dibine dibine. Biz en güçlü karakter bile gidemiyor ya. İlla kalkanı kullanacağım. Hadi lan hadi hadi. 8 canı var lan. Hele şükür bir kişiyi gebertebildiniz. Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Uykusuzluktan geberdik. Biraz balık. Zaten işe yaramıyor ki. Ama neyse yine de alak ya. Silahşör ziyareti alacağım bedavaya. Bedava var zaten bende. Nerede nerede? Aman ya gözüm karardı. Sizin için bu saatlerde uyanıyor. Ben siz Ne yapıyorsun? Ay gözüm. Lütfen ya, bize de yazık değil mi? Gecenin bu saati video çekiyor. Bize de yazık değil mi?
Brawn and beauty.
Bize yazık değil mi? Söyleyin yorumlara. Ha, bunun canı bayağı abarttık bile. 72 canla. Çok yavaş gidiyor bunun canı. Arkadaşlar bize de emek git Allah. Ya. Tutmadı benimki. Oh. Arkadaşlar şunun cevabını bekliyorum. Bize yazık değil mi? Biz sizin için gecenin bu saatleri uyanak. Siz aman boş verin ya. Bunu like atmayın, yok şunu yapmayın. Ya biz burada boş boşuna mı video çekiyoruz abicim ya? Bize de yazık herhalde. Bize de yazık yani vallahi ya. Vallahi bize yazık. Böyle bir şey var. Yani bize yazık. Yani bize böyle mi yazık? Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Gebereceğiz biz burada. Uykudan ölüyorum ben burada. Sonra siz aman boş verin diyorsunuz. Ne yapacağım ben? Hadi lan gebersin. Bir mi? Ya bir canla gebersin ya. Ha. Bir. Uykudan öldüm ya ben. Uykudan ölüyorum ben burada şu an. Uykusuzluktan. Of. Ay. Bize de yazık değil mi yani? Onu söylemeden ben cevap alır mıyım hiç? Bize de yazık değil mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu bitireceğim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.